Potifar ekselanslarının huzurunda kendilerinden özür diliyorum. Bendeniz sizinle yaptığım anlaşmayı feshetmek istiyorum. Yusuf'u satmıyorum. <laughs> seni tebrik etmek istiyorum. Daha önce seni Yuzarsif'in değerini bilmeyen bir ebleh olarak betimlemiştim çünkü... Ama görüyorum ki öyle değil. Sen de bu mücevherin değerini öğrendin. Ama biraz geç kalmadın mı? Bunu satmadan önce düşünecektin. Artık çok geç. Biriktirdiğim tüm serveti Yusuf karşılığında vermeye hazırım. Rica ediyorum onu bana geri verin. Sanırım bizi duymadınız. Yüzer sifi asla hiçbir fiyatla size geri vermeyi düşünmüyoruz. Ben de size pişman olduğumu arz ettim. Biz Yusuf'u satmıyoruz ve onu almadan da buradan gitmeyiz. Bir kelime daha ederseniz sizi zindana attırırım. Gidin buradan, hadi gidin! Çekilin karşımdan! Ben Yusuf'u olmadan buradan gitmem. Ekselansları, izin verin Yusuf'u götürelim. Radovan! Atın bunları zindana! Allah'ım sen şahit ol! Ben Yusuf'u satın aldım ama Yusuf'u satmadım! Onu bana geri verin! Onu satmıyorum! Zindana satmıyorum. götürün! Yusuf'u bize satmıyorum geri verin! Onu Onu Ona bana geri verin! Geri verin, geri verin onu bana! Satmıyoruz! Yusuf'u satmam! Geri. Geri. Yürü! Yürü! Geri. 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 Çık dışarı! Satmıyorum. Efendim, onları bağışlayın. Onlar benim yüzümden kendilerini tehlikeye attılar. Onlar cezalandırılmayı hak ettiler. <laughs> Rica ediyorum. Ancak yüzer için vazgeçtim. Onları serbest bırakmalarını söyle. Zindana gerek yok. Yüzersif. Senin neyin var ki o köle satıcısı bütün hayatını sana feda etmeye kalkışıyor? Ne söyleyebilirim ki? Benim kendime ait hiçbir şeyim yok. Yusuf gibi zayıf bir varlığın nesi olabilir ki? Bu hesaba göre bizim Yusuf üstünde bir hakkımız kalmadı. Onun için ödediğimiz meblağ bize geri geldi. Değil mi Hatun? Ben nankör biri değilim efendim. İyiliklerinizi dinar ve debenle değiştirmeyeceğim. Doğrusu ben bu değerli hediye için çok minnettarım. Karim ama Yüzsersifin yıkanıp güzel elbiseler giymesini temin ettikten sonra yanımıza getirin. Emredersiniz efendim. Dikkat ettin mi? Diğerlerinin aksine benim önümde hiç mi hiç eğilmiyor? Sakıncası yok. Zamanla öğrenir. Bence kasten eğilmiyor. Ben Yusuf'u istiyorum. Onu bize geri verin. Onu geri verin. Biz Yusuf'u satmıyoruz. Yusuf'u satmıyoruz. Onu bize geri verin. Yusuf'u satmıyoruz. Onu bize geri verin. Verin. Yusuf'u geri verin. Onu satmıyorum. Anladınız mı? Yusuf'u satmıyorum! Verin onu. Geri verin. Yusuf'u bizden ayırmayın. Yusuf'u geri verin. Geri verin onu. Onu geri verin. Ne olur geri verin. Yusuf'u geri verin. Yusuf'u bize verin. Yusuf'u bize verin. Yusuf. Yusuf! Yusuf'u verin. Yusuf'u geri Yusuf. verin diyorum size. Şansınız varmış. Eğer Yusuf olmasaydı uzun bir süreyi hapiste geçirirdiniz. Buralarda gözükmeyin. Hemen gidin. Ben Yusuf'tan vazgeçmeyeceğim. Göreceksiniz. Canına susamadıysan git buradan. Şansını daha fazla zorlama bence. Potifar ve eşi benim gibi aptal değil ki. Yusuf gibi bir mücevheri kolaylıkla geri versin. Biz zarar ettik Feli, zarar ettik. Ben değil, sen zarar ettin. Allah'ın yardımıyla ben kâr ettim. Hayatımın kârını elde ettim. Kâr mı ettin? Nasıl? Sen Yusuf'u hiçbir şey almadan yitirdin. Yusuf'u kaybettim ama onun Rabbine iman ettim. Ben kendi taşlarımı, putlarımı bıraktım ve tek bir Allah'a iman etme şerefine nail oldum Yusuf sayesinde. Evet, yemin ederim ki ben zarar ettim. Gerçi Allah'ın peygamberini satmadım ama hayatım boyunca kendimi affetmeyeceğim. Ben memlekete dönüp insanların tek bir Allah'a iman etmesi için çalışacağım. Yusuf burada olduğu müddetçe ben bu şehri terk etmem. Gecelediğimiz yere gidelim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.